Selamlar değerli dostlar. Sizlerle her hafta belli bir günün duasından ve ziyaretnamesinden bahsediyoruz. Bu haftaki konumuz da Cuma günü. Fakat ondan önce sizlere Cuma gününün ne kadar faziletli bir gün olduğundan bahsetmek istiyorum. Cuma gecesi, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ve Cuma gününün diğer gün ve gecelerden daha büyük bir fazileti vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle rivayet etmiştir. Cuma gecesi ve Cuma günü toplam yirmi dört saattir ve her saatte Allahu Teala altı yüz bin kişiyi cehennemden dışarı çıkarır. İmam Sadık aleyhisselam şöyle rivayet etmiştir. Kim Perşembe gününün öğlesinden Cuma gününün öğlesine kadarki zaman diliminde ölürse Allahu Teala onu kabir sıkmasından korur. Ve yine İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Cuma gününün çok büyük bir hakkı ve saygınlığı vardır. O halde onun saygınlığını zayi etmeyin. O günde Allahu Teala'nın ibadetlerinden herhangi birinde kusur yapma. İyi amellerle Allah'a yaklaşmaya çalış ve Allah'ın bütün haramlarını terk et. Çünkü o günde Allahu Teala ibadet ve itaatin sevabını artırır. Günahların cezasını siler. Dünya ve ahirette müminlerin derecesini yükseltir. O gecenin fazileti gündüzüyle aynıdır. Cuma gecesini sabaha kadar namaz ve dua ile geçirebilecek durumdaysan onu yap. Şüphesiz alemlerin Rabbi Allah Cuma gecesi müminlerin iyiliklerini artırıp günahlarını silerek saygınlıklarını fazlalaştırmak için melekleri gökyüzünün birinci katına gönderir. Kuşkusuz Allahu Teala bağışı geniş ve kerem sahibidir. Ve yine muteber bir hadiste o hazretten şöyle rivayet edilmiştir. Bazen mümin bir hacet için dua ister. Ama Allahu Teala onun hacetini cuma günü reva etmek ve cumanın fazileti nedeniyle istediği şeyleri kat kat artırmak için duasını kabul etmeyi erteler. Yine muteber senetlerle İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan şöyle rivayet edilmiştir. Güneşin doğduğu cuma gününden daha faziletli bir gün yoktur. Cuma gününde kuşlar birbirleriyle kayna- karşılaştıklarında birbirlerini selamlar ve bugün değerli bir gündür derler.
Cuma gecesi ve gününün faziletleri sadece bu kadar değildir elbette. Fakat biz sadece bu kadarını anlatmakla yetiniyoruz. Şimdi Cuma gününün duasından bahsedelim. Cuma gününün duası şöyledir. Hamd, varlık alemini vücuda getirmeden ve ihya etmeden önce evvel ve her şey helak olduktan sonra ahir olan Allah'a mahsustur. Kendisini ananları unutmayan alimdir. Şükrünü yerine getirenlere nimetlerini azaltmaz, kendisini çağıranı mahrum etmez ve kendisine ümit bağlayanın ümidini kesmez. Allah'ım, seni şahit tutuyorum ve sen şahit olarak yeterlisin. Bütün melekleri ve göklerde sakin olanları, arşını taşıyanları, mebus kıldığın peygamber ve resullerini ve çeşitli kullarından yarattıklarını şahit tutuyorum. Şüphesiz ben şehadet ederim ki alemin Allah'ı sensin. Senden başka ilah yoktur. Yeganesin, ortak ve mislin yoktur. Sözünde hilaf ve değişiklik olmaz. Ve şehadet ederim ki Muhammed senin kulun ve elçindir. Onun üzerine bıraktığın şeyleri kullara ulaştırdı. Allahu Teala yolunda hakkıyla çaba harcadı. Gerçekten o hak olan sevabı müjdeledi ve gerçek olan azapla korkuttu. Allah'ım, yaşattığın sürece beni dininin üzerine sabit kıl. Hidayete kavuşturduktan sonra kalbimi eğriltme. Katından bana rahmet bağışla. Şüphesiz sen çok bağışlayansın. Muhammed ve Ali Muhammed'e salat eyle. Beni onun takipçilerinden ve Şiilerinden kıl. Kıyamet günü onun cemaatiyle mahşur eyle. Cuma günlerinin farizalarını ve o günlerde üzerime farz kıldığın itaatleri yerine getirmeye muvaffak eyle ve mükafat gününde itaat ehlinin mükafatıyla mükafatlandır. Şüphesiz sensin aziz ve hakim olan. Şimdi Cuma gününün ziyaretnamesinden bahsedelim. Cuma günü Hazreti Mehdi'ye aittir. İmam Mehdi aleyhisselam bugün de zuhur edecektir inşallah. Bugün de İmam Mehdi aleyhisselam şöyle ziyaret edilir. Selam olsun sana ey Allah'ın yeryüzündeki hücceti. Selam olsun sana ey Allah'ın yaratıkları arasındaki gözü. Selam olsun sana ey Allah'ın nuru. O nur ki hidayet bulanlar onun vasıtasıyla hidayet bulur ve onun vasıtasıyla müminlerden gam ve keder giderilir. Selam olsun sana ey Allah'tan korkan ve temizlenmiş olan. Selam olsun sana ey Allah'ın nasihat eden velisi.
Selam olsun sana ey kurtuluş gemisi. Selam olsun sana ey hayat kaynağı. Allah'ın rahmeti senin üzerine ve senin tertemiz ve tahir ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun. Allah sana vaat ettiği yardımı ve imametin zuhurunu yakınlaştırsın. Selam olsun sana ey Mevlam. Ben sizin köleniz ve sizi sevenlerdenim. Sizin ilkinizin ve sonuncusunun makamını tanıyanlardanım. Sizin ve ehli beytinizin vasıtasıyla Allah'a yaklaşıyor, senin zuhurunu ve hakkın senin elinde zuhurunu bekliyorum. Allah'tan Muhammed ve ehli beytine rahmet etmesini ve beni seni bekleyenlerden, sana tabi ve düşmanlarına karşı sana yardımcı olanlardan, sizin zuhurunuzda ve huzurunuzda ve sizin dostlarınızdan olarak şehadete ulaşmayı diliyorum. Ey Mevlam, ey sahibi zaman, Allah'ın rahmeti senin ve ehli beytinin üzerine olsun. Bu cuma günüdür ve bugün senin günüdür. Bugün de senin zuhurun ve senin elinle müminlerin kurtuluşu ve kılıcınla kafirlerin öldürülmesi beklenmektedir. Ey Mevlam, ben bugün de senin misafirinim ve sana sığınan bir kimseyim. Ve sen ise ey Mevlam, kerimlerin evlatlarından olan kerim bir kişisin. Misafiri ağırlamak ve ona sığınak vermekle görevlisin. O halde beni misafir olarak ağırla ve bana sığınak ver. Allah'ın rahmeti senin ve tertemiz tahir ehli beytinin üzerine olsun. Amin.